Laf ötesine hoş geldiniz. Keynes'le devam ediyoruz. Keynes'in birinci bölümde biyografisini ve yaşadığı iktisadi ve siyasal ortamı belirttikten, onu anlatmaya çalıştıktan sonra ana hatlarıyla şimdi de Keynes'in ekonomiye getirdiği, iktisada getirdiği yenilikler ve Keynes iktisadını anlatmaya çalışacağız. İlginç olan şey aslında Keynes akademisyen değildi. Keynes matematik ve felsefe eğitimi gördükten sonra sadece bir dönem yüksek lisans zamanında ekonomi dersi almıştı. Ondan sonra da daha çok hayatta devlet memuru olarak çalıştı, gazetecilik yaptı. Yine devlette, Hazine Bakanlığı'nda danışmanlık görevlerinde bulundu. Ayrıca üniversitede de okutman olarak dersler verdi. Yani bir akademik kariyere aslında sahip değildi ama tabii yaptığı çalışmalar ve düşünceleriyle akademik dünyada kabul gördü. İngiliz Bilimler Akademisi'ne kabul edildi ve hatta Manchester Üniversitesi ona hukuk doktoru unvanını da verdi. Keynes'in düşüncelerini anlatmak için önce biraz klasiklerden bahsetmek gerekiyor. Klasik iktisatçılar o zamana kadar düşünceleri son derece baskın ve genel kabul görmüş düşüncelerdi. Burada işte üç önemli nokta ön plana çıkıyor. Bir kere ekonomi her zaman kendiliğinden tam istihdama gelebilirdi. Yani ekonomi tam istihdam halinde çalışıyordu. Yani ne demek? Ekonominin tüm kaynakları ve çalışanlarıyla beraber tam olarak kullanılıyordu. Bir başka görüşse klasiklerin görüşü, bir fiyat esnekliği vardı bütün piyasalarda ve arz ve talep yasaları çalışarak fiyatlar kendi dengelerini kendi kendine piyasada serbestçe bulabiliyordu. Devlet müdahalesine gerek yoktu. Devlet müdahaleciliği son derece kabul edilmeyen bir durumdu. Bir üçüncü önemli husus ise para üzerineydi. Paranın ekonomi üzerindeki etkisi nötrdü. Yani daha önce de belirttiğimiz gibi para çok sınırlı etkiliyordu ya çok kısa sürede etkiliyordu. Ama genel görüş olarak da paranın etkisizliğiydi ekonomi üzerindeki reel gelir üzerinde bir etkisinin olmaması. Keynes işte bu çok temel önermelerini kökten reddetti ve bunların doğru olmadığını, klasiklerin bu düşüncelerini gerçek hayatla, ekonominin gerçekliğiyle örtüşmediğini ve bunların böyle olmadığını ileri sürdü. Tabii Keynes'in içinde bulunduğu durum o çağ daha önce de belirttiğimiz gibi bir savaşlar ve bir iktisadi buhran çağıydı, dönemiydi. Yani bir ekonomik durgunluk vardı.
İşsizlikle boğuşuyordu kapitalist ülkeler, gelişmiş ekonomiler ve dolayısıyla bin dokuz yüz yirmi dokuz buhranıyla da bu had safhaya ulaşmıştı ve kısa bir dönem içinde de piyasaların dengeye, klasiklerin önerdikleri gibi kısa bir süre içinde de dengeye gelemediği ve gelemeyeceği de görülüyordu ve hükümetler kısa vadede nasıl çözüm bulacaklarını da pek bilemiyorlardı. Keynes düşüncelerini bin dokuz yüz otuz altı yılında genel teoride bir bütün içinde, bir bütün tutarlılık içinde bu görüşlerini, bu düşüncelerini, iktisadi düşüncelerini belirtmiştir. Keynes'de önemli olan konu husus efektif taleptir. Yani toplam talep miktarıdır. Ekonomi şöyle der, ekonomi her zaman tam istihdamda dengeye gelmez, eksik istihdamda da dengeye gelir. Yani kaynakların tamamının kullanılmadığı, işsizliğin olduğu bir ortamda da ekonomi dengeye gelir. Peki bu durumda durgunluk, deflasyonist bir durum vardır. Ekonomi bir durgunluk içindedir. Peki ne yapmak gerekir? İşte efektif talep veya toplam talep burada devreye girer. Keynes e, klasiklerin hiç de kabul etmediği ve hoşlanmadığı bir önermeyle bu işe çözüm getirir. O da bu talebin devlet harcamaları yoluyla arttırılması, uyarılmasıdır. Yani devlet böyle durumlarda cari harcamalarını, yatırım harcamalarını ve transfer harcamalarını arttırarak talebi bir anlamda otonom olarak, otonom harcamalarla uyararak arttırıp milli geliri arttırabilir ve bu yoldan da eksik istihdamdan tam istihdama doğru ekonomiyi harekete geçirebilirdi. Ve e, tabii bu görüşü kabul gördü ve çok da uygulandı. Diğer yandan Keynes tabii matematik yanı sıra felsefeyle uğraşması, yani ekonominin bir sosyal davranışla olan ilişkisi açısından da olaya bakıyordu ve ekonomiyi canlandırmada yatırımcıların ve yatırımın incelediğinde yatırımcıların yatırım yapabilmesi için bir belirsizlik ortamı olduğunu, bu belirsizlik ortamının belirli bir hale ve öngörülebilir hale gelmesi yatırımlar açısından oluştuğunda yatırım yapılabileceğini ve bu şekilde tasarrufların o zaman yatırıma aktarılabileceğini söylerdi. Yani tasarruflar yatırımlardan fazla olduğu dönemde, bir durgunluk döneminde yatırımların oluşabilmesi için, yani tasarrufların yatırıma dönüşmesi için bu belirsizlik kavramı önemliydi. Ama diğer yandan yatırımların devam edebilmesi için yatırımcıların, bunu animal spirit diye orijinal kitapta bahsetmiştir. Yani hayvani bir iç, içgüdüye sahip olmalarını da olmalarının da önemli olduğunu, yani daha önce Adam Smith'te de gördüğümüz bitmez tükenmez bir hırs içinde diye Adam Smith bunu tanımlamıştır. Keynes'de ise bu animal spirit, yani hayvani içgüdülerini bağlamıştır açıkçası bunu kitabında.
Dolayısıyla bu arzunun ve isteğin yatırımda doğması için bunu sermayenin marjinal verimliliği kavramıyla açıklamıştır. Yani bu sermayenin marjinal verimliliği aslında faizle karşılaştırılarak bir anlam kazanmaktadır. Yani eğer e, tasarruflar faizden daha fazla likit yatırımlara, bankaya, borsaya ve benzeri yerlere yatırarak yatırım yapmaktan daha fazla gelir elde ediliyorsa yatırımcı için sermayenin marjinal verimliliği düşüktür. Dolayısıyla yatırıma yönelmez. Ancak daha fazla kar elde edebileceği, yani işi yapabildiği zaman elde ettiği faizden daha fazla kazanabileceği, yani sermayenin marjinal verimliliğinin arttığı bir dönemde yatırıma yöneleceklerdi. Dolayısıyla bu da yatırımların artmasında önemli bir etkendi. Diğer yandan yatırımların bir çoğaltan etkisi olduğunu veya çarpan etkisi de denir. Multiplier effect diye de geçer bu literatürde. Olmasını da bir açıklamıştı. Yani bir birim yatırım yapıldığında aslında onun marjinal tüketim eğilimine veya marjinal tasarruf eğilimine bağlı olarak çok daha fazla harcamanın çok daha fazla etkiye sahip olduğunu söylüyordu. Yani bir birim harcama yapıldığında aslında o harcamanın çoğaltan veya çarpan etkisiyle üç birim, beş birim etki yarattığını, bunun da ekonomiye ayrıca bir canlılık getirdiğini açıklamış. Bunlarla ilgili görüşlerini bir tutarlılık içinde belirtmişti. E şimdi tabii diğer yandan paranın yani nötr olmasını görüşüne de karşıydı ve paranın faiz yoluyla reel ekonomiyi, reel geliri de etkilediğini savunuyordu. Yani bunu aslında basit bir şekilde anlattı ama çok önemli bir konuydu bu. Yani dualizmi bir anlamda, yani parasal ekonomiyle reel ekonomi arasındaki ilişkiyi aslında basit denebilecek fakat çok da önemli bir şekilde halletti. Buradaki konuyu da şöyle açıklayabiliriz. Para miktarı arttıkça faiz oranı düşecekti. Faiz oranları düşünce yatırımlar artacak. Yatırımların artması da reel geliri arttıracaktı. Dolayısıyla para miktarıyla, para arzıyla reel gelir arasında bir ilişki olduğunu belirtmişti. Ancak diğer yandan bu ilişkinin de belli bir sınırları olduğunu söyledi. Yani likidite tercihi kavramını getirerek faizin para arzına olan duyarlılığının belli bir yere kadar olduğunu, yani faizin belli bir noktaya kadar indirildiğinde etkili olduğunu ama belli bir noktadan sonra faiz indirilse de para arzı arttırılsa da faizin inmediğini de yine yaptığı çalışma, ampirik çalışmalar, gözlemler ve bulgulara dayanarak bunları ortaya koymuştu. Dolayısıyla harcamaları arttırarak milli gelirin arttırılması, tam istihdamın sağlanmasına giden yolda mesafe kat edilmesi daha çok devlet harcamalarıyla olurken ki buna maliye politikası dendi. Bu yine faiz oranları ve para miktarı ilişkisiyle de para politikasıyla da milli gelir etkilenebiliyordu. Deflasyonist bir ortamda arttırılabiliyordu. Ancak Keynes milli gelirin arttırılmasında, yani deflasyonist ortamdan çıkılmasında daha çok maliye politikasının etkili olduğunu, para politikasının bir sınırlı bir etkisi olduğunu söylüyordu. Tabii Keynes'in bu getirdiği şeyler tamamen klasiklerin düşüncelerini yıkmıştı. Yani tam istihdam hali bir hipotetik durumdur. Eksik istihdamda da dengeye varılabilir. Tam istihdam her zaman öyle kolay sağlanacak bir şey değildir. Fiyatlar klasiklerin söylediği gibi esnek değildir. Yani her arz kendi talebini yaratmaz. Jean Baptiste Say'in ileri sürdüğü mahreçler kanununa göre. Özellikle ücretler işçi sendikalarının güçlü olduğu gelişmiş Batı ekonomilerinde ücretlerin aşağı doğru esnekliğinin son derece zayıf olduğunu, hatta olmadığını söylemekteydi. Dolayısıyla piyasanın kendi kendine dengeye gelmesinin çok uzun zaman alabileceğini ve belki de bazı piyasalarda mümkün olamayacağını bir anlamda kanıtlamıştı. Ve bir de tabii paranın etkisinin pek de önemli olmadığını ekonomi üzerinde öne süren klasikçilerin bu argümanlarını da tamamen çürütüp parayla reel ekonomi arasındaki ilişkiyi de para miktarı, faiz ve fiyatlar genel seviyesi, yatırımlar üzerinden bu iki kesim arasındaki ilişkiyi de kurmuştu ve böylece para ve maliye politikaları hükümetlerin elinde bir araç olarak da kullanılmış ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra uzunca bir dönem ta ki bin dokuz yüz yetmişlere kadar Keynes'in bu düşünceleri ülkelere, hükümetlere büyük ölçüde yol göstermiştir. Gelişmekte olan ülkeler açısından veya az gelişmiş ülkeler açısından ise durum tabii tersineydi. Orada daha çok talebi bu şekilde uyarmak yerine, çünkü orada deflasyon değil enflasyon vardı. Yani bir kaynak eksikliği bulunmaktaydı. Dolayısıyla belki onlara doğrudan çözüm olmamakla beraber fakat deflasyona nasıl çözüm getireceği, enflasyonist ortamlarda da nasıl davranılabileceği konusunda da tabii fikir getirmiş. Onlara da bir yol gösterici mahiyette bir durum oluşmuş. Şimdi bin dokuz yüz yetmişlerde tabii dünya ekonomisinde yirminci yüzyıl içinde ikinci bir kırılma yaşandı denebilir. Petrol krizi, işte Bretton Woods'un bir anlamda çöküşü, altın standardının sarsılması ve hatta çöküşü diyebiliriz. Altın standardının bir anlamda son bulması ve akabinde stagflasyon denen ekonomik olayın oluşması. Yani stagnation ve inflation'ın ortadan türeyen ortak bir kelime stagflasyon. Yani durgunlukla enflasyonun bir arada yaşanması. Keynes'in yaşadığı dönemde böyle bir ekonomik gerçeklik yoktu. Keynes bununla hiç karşılaşmamıştı ve buna ilişkin de bir çözümlemesi söz konusu değildi. Dolayısıyla Keynes'in politikaları burada ekonomilerin stagflasyondan kurtulmasına tam bir çözüm olamıyordu. Dolayısıyla Keynes düşünceleri bu dönemden sonra biraz daha uygulamada yer bulmayıp daha çok işte monetaristlerin arza dayalı iktisatlar ve deregülasyonların savunan görüşlerin gündeme gelmesiyle Keynesyen görüşlerde bu anlamda biraz etkisini bin dokuz yüz yetmişlerden sonra kaybetmeye başladı. Fakat Keynes'in tabii iktisat yazınına ve dolayısıyla dünya iktisat uygulamalarına çok önemli de katkıları oldu. Keynes sonrası iktisatçılar, yani bunlar gerek post-Keynesyenler, gerek ana akım iktisadı oluşturan neoklasik iktisadın çağdaş versiyonu, monetaristler olsun, arza dayalı iktisatçılar ki bunların monetaristle ilişkileri çok yakın. Sonra daha sonra ondan sonra gelen yeni klasikler, yeni Keynesciler gibi akımların hepsi Keynes'in düşüncelerinden ve Keynes sonrası geliştirilen analizlerden yararlandılar. Yani farklı ideolojilere sahip, farklı dünya görüşlerine sahip, farklı şeyleri savunan, politik duruşları olan, farklı ekonomik programları savunan ve bu ekonomik programlarına göre tabii dolayısıyla farklı politik duruşları da oluşan iktisat okulları ortak bir analize kavuşmuştu Keynes'in düşünceleriyle. Ve Keynes'den sonra iktisat daha da matematikselleşti. Ekonometrik çalışmalarında gelişmesiyle iktisat yazını çok çeşitlendi, çeşitli okullar oluştu ve klasik Keynes modelinde, basit Keynes modelinde faiz ve para verirken önce işte Mundell-Fleming modeli denen I S L M modelleri, yani tasarruf ve yatırımdan yararlanıp bir yandan da likidite tercihiyle para arzından yararlanılarak oluşturulan teknikler, çalışmalar sonucunda oluşan I S L M metotları, yani tasarruf, yatırım, likidite tercihi, para arzı ilişkisi metotlarıyla faiz bir değişken olarak sistemin içine girdi. Daha sonrasında da toplam arz, toplam talep modelleriyle fiyatlar genel seviyesi de faizin yanı sıra iktisadi analizlerin içine girerek daha gerçekçi, yani daha o günün ekonomileri koşullarına, gerçekliklerine, dünyadaki sosyal, tarihsel, sosyolojik, sosyal psikolojik gelişimler sürekli değiştiği için Keynes sonrası değişen dünyada da kullanılabilecek teknik aletler olarak bir yol gösterici bir durum arz ediyordu Keynes'in çalışmaları. Yani Keynes şöyle çok önemliydi. Tabii herkes kendi dönemi içinde, dünyanın o andaki ekonomik durumunun gerçekliği içinde ki sorunlara çözüm getiriyordu. Yani kapitalizm tabii zaman zaman krizlere giriyor, buhranlara giriyor. Belki işte ilk buhran merkantilizmin aşılmasıydı. Adam Smith ve David Ricardo orada çok yardımcı oldu. İkinci büyük buhran yirminci yüzyılın ilk yarısındaydı. Ee, onun aşılmasına da kuşkusuz Keynes büyük ölçüde öncülük ederken fikirleriyle, fikirleri uygulanarak bu kriz atlatılırken bin dokuz yüz yetmiş ve sonrasında ise Keynes'in klasik düşünceleri bunlara yanıt vermemekle beraber temel düşünceleri ve onun üzerine geliştirilen analizlerle günümüzde de kapitalizme krizlerine çözümler aranmakta. Özellikle yetmişten iki bin sekize kadar daha çok işte arz yönlü iktisat, parasalcılar gibi düşünceler ön plandayken, Reaganomics'ler, Thatcherizm'ler düşünceleri ön plandayken iki bin sekizden sonra tekrar Keynes'in düşüncelerine dönüş ve onlardan hareketle günün gerçekleriyle onun düşüncelerinin nüveleri sentezlenerek, birleştirilerek çözümler arama yolunda iktisadi düşünce yoluna devam ediyor. Bu bitmez tükenmez yolculuk dünya var oldukça da devam edecektir. Ama Keynes sonrası iktisatta tabii çok çeşitli düşünce akımları, düşünce okulları oluşmuş. Bir ortodoks ana akım makro iktisadın yanı sıra birçok da heterodoks denilen, yani ana akımdan ayrı ama bunların da giderek önemi artan bir düşünce ortamı iktisatta oluşmuş, zenginleşmiş, çeşitlenmiştir. Keynes bütün bunların temelinde vardır. Dolayısıyla büyüklüğü de buradan, önemi de buradan ileri gelmektedir kanısındayız. Hepinize çok teşekkür eder, saygılar, sevgiler sunarız.